Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erangel'da genel Luna Park tarafına doğru atladık abi. Oo, atlayanlar var, güzel. Lan oğlum yeğenim bak ya, bir de sandığa bakıyorum. Lan ben sandıkta bir şey bırakır mıyım yeğenim ya? Hepsini toplarım. Ne var ne yok hepsini alırım. Hemen şuradan şu gasketi de alayım derken bir adam daha indi. Bak bak bak. Geldim yeğenim, sakin ol. Sen yani tutturamadın mı burayı anlamıyorum. İlginç olaylar dönüyor. Bekleyin yeğenim, geliyorum. Sakin olun. Şimdi ileride de bayağı bir adam var. Şöyle bir görmemizi atalım derken bak bir. Lan oğlum işte bende silah var. Niye koşuyorsun mal gibi üstüme doğru ya? Adam demek ki arka taraftan da korkmuş abi. Arka tarafta da adamlar var demek ki buraya doğru koşuyor. Benim merhametime mi sığınıyor? Ne yapıyor anlamadım. Yani bir şöyle bitireyim yeğenim, seni bir almasınlar da. Orada da iki kişi var. Soldan da ayak sesi geliyor. Ne oldu lan? Lan oğlum sana ne oldu? Gökten mi indin, yerden mi indin baygın? Bir de Arap Gamers diyor bak. Adam oyuncu demek ki birader. Gökten mökten iniyor. Bekle yeğenim. Ya yeğenim hadi çık savaşalım lan. Açıktayım bak. Lan bir girip bir çıkma. Bekle bekle, sakin ol, geliyorum. Şimdi kafa kafaya girelim bakalım kim alacak. Geldim şimdi hadi. Ne oldu lan? Alimen çık. Ne oldu? Böyle girip çıkıyorum bari mermi diye. Abi buralarda hala adam olması lazım. Bunu kim bayılttı? Bunu ben de bayıltmış olabilirim. Buralarda bir tane adam bayılttıydım herhalde de. Bu eleman mıydı acaba? Tam ismini de hatırlamıyorum şimdi. Lan seni kim bayılttı yeğenim? Bir şey yokmuş lan, garibanımış bu. Oradan da biri geliyor. Gel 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 gel. Ya iki mermilik halım varmış yeğenim. Çık alam kask gelekmeyeyim de. Bot muhtemelen de. Lan oğlum ben de diyorum bu makine bir de adam gösteriyor ama nerede gösteriyor? Bak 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 yeğenim bak lan, bir de beni tehliyor. Bekle yeğenim, sakin ol. Şimdi sağa baktım. Hop hemen kafayı gösterdin yeğenim. Üçüncü şahıs yap bak, kafan görüküyor. Yani adam kafayı bile gizleyememiş herhalde. O orada ölür diye tahmin ediyorum arkadaş yok. Bak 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 yeğenime bak. Bak şimdi hiçbir şeyden haberi yok. Şimdi kafasına inince adam neye uğradığını şaşıracak. Bu şeyi çok seviyorum, atlama şeyini. Bu yüzden soldaki elemanı da gördüm. Hop 2 kill temiz. Yalnız sağdaki direkt öldü, o bayıldı. Sağdaki bot olma ihtimali var. Onun adam olma ihtimali var. O zaman bunun buralarda arkadaşı olma ihtimali de var abi. Biraz temkinli olayım. Şöyle etrafı sağa solu bir tehliyek. Görünürde kimse yok gibi ama ben şu gözetlemeyi şöyle bir atayım yeğenim. Bekle, sakin ol.
Lan araba geliyor. Lan oğlum. Abi. Ya yeğenim bak şimdi sen arkadan sıktın, ben ölmedim. Şimdi sen hayatının hatasını yaptın. Orada da 3 kişilermiş. Tamam, sakin, sakin oluyoruz. Sıkıntı yok. Gel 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 topla gel şimdi nasıl adam öldürür iyi seyret. Bak adamı yaralamayacaksın. Adamı böyle bayıltacaksın, adamı bayıltacaksın. Ya da direkt infazını vereceksin. Yaralarsan adam sana sıkıntı çıkarır böyle işte. Ne abi orada 3 kişilerse biraz sakin olalım. Şunun lootuna bir bakayım. Oğlum sen nasıl bir loot yaptın lan böyle, haritanın komplesini lootlamış. Adam sıkma şeklinden belli yani. Haritanın tümünü lootlayacağı yani. Evet şimdi abi bunlar orada 3 kişiydi. Yalnız 2 kişiye düşmüşler. Sis mi satmışlar? Oğlum bak bana mı rushlayacaksınız? Siz gelmeyin. Ben gelirim, sıkıntı yok, geliyorum. Sis mis dinlemem ben yani. Sen gittin, sen gittin. Tamam çok güzel, sakin. Bak yeğenim bak arkadaşını bitiririm. Çabuk çık savaş sisin arasına mıyım? Saklanma bak bak oradan. Bak ben görüyorum yeğenim yani. Oğlum sis mis işlemez diyorum bana. Bir ayak sesi daha var abi. Temiz. Çapı. Evet abi bunları da güzel temizledik. Arkadaki eleman bize biraz sıkıntı çıkartmaya çalıştı ama onun da icabına baktık yani. Sıkıntı yok. Reload'umuzu yapalım. Lan bak bak bak. Ya yeğenim bak arabadayken sıkarsın ama yenersem sıkıntı. Bak şimdi iyi seyret. Açıkta öyle açıkta sıkılmaz. Öyle açıkta arabaya sıkılmaz. En kötü ihtimal bir ağacın arkasına dahi geçmen lazım. Bak şimdi bak. Nasıl bak. Böyle adamı tenktirirler. Adamın işte bir şey yaparlar adama. Abi burada tek olduğuna inanmıyorum ben. Bu eleman tekse böyle açıkta sıkmaz diye inanıyorum. Orada arkadaşlar olabilir Toki tarafında. Hemen o tarafa doğru gidelim bir bakalım bakalım. Arkadaşlarını tehleyelim. Yani benim tahminimce öyle. Bak hemen soldan da bir görme atmışlar. Gördüm seni yeğenim. Bekle sakin ol. Lan oğlum dur bekle lan. Bak şimdi bekle şimdi. Abi ben elemanı bir kişi görmüştüm. 3 kişilermiş. O yüzden yani bir anda durayım vurayım dedim. Olmadı. Neyse hayırlısı, can sıkmak yok. Hemen bu maç bizi kesmedi. Hemen yeni bir videoya geçelim abi. Evet abi bu geliş Georgopol tarafına doğru atladık. Hemen şuradan silahları alalım. İleri adamlar atladı. DP1 oğlum. Tamam bekleyin yeğenim, geliyorum, sakin ol. Evet şurada bir hemen bir görme atmış. Oğlum sen nereden çıktın lan oraya, ben dedim bir bakayım dedim, eleman ben demek ki önceden terlemiş. Bak yeğenim bak oğlum lan ben arkandayım, burada arkadaşım baygın, sen hala bota sıkıyorsun ya lan. Ne bu bot sevdası ya milletteki. Bak bak botunu da çaldım gözünün önünde, bot killini de çaldım, bayağı sinirlenmiş olmalı. Yani olabilir böyle şeyler. Bekle şu botu da alayım.
Şimdi bir de seni üstüne infaz edeceğim ya. O daha da çok sinirlendiriyor değil mi sen? Ya yeğenim işte böyle bota mota sıkacağım derken bir olmasın derken bir ayak sesi daha var. Onu da duydum. Tamam sakin ol yeğenim. Abi bu değil, bu değil, bu değil duyduğum ayak sesi. İleride biri daha var. Tamam bekle yeğenim, öyle görme görme atayım. Ben de atarım. Sen atarsan ben de kullanırım bu özelliği. Geliyorum. Sakin ol. Orada arkadaşını tutuyor kesin. Sakin ol yeğenim. O bayılttığın eleman yani tutsan ne olacak? Ben sizi geri öldüreceğim. Bekleyin, sakin olun, geldim. Çık savaşalım. Gard kozarlak. Kozalak. Oğlum bu kozarlak değil mi lan? Abi her yerde farklı olabiliyor abi. Şimdi orada kozarlak diyoruz. Evet. Şuralardan daha deminden silah sıkan eleman. Nereye gitti bu? Hangardan birden sıktı ama hala hangarda. Gel yeğenim. Ama çıkmalısın yani. Ben ateş ediyorsam sen de önüne çıkmalısın derken bak ayağın görünüyor yeğenim bak. Ayağından vururum adama. Hiç affetmem ha bak. Lan hadi lan. Ya bak ya bomba atıyor lan. Oğlum çık işte savaşalım. Sen kavurdasın ben kavurdayım. Kafanı çıkar sağa sol yap. Şimdi ne oldu bak. Bak şimdi ne oldu? Öldün. Yani oradan canın eksildi. Ayağına sıktım ayağına sıktım. Canın eksildi. Öldün yeğenim. Çık savaşalım ya. Georgopol'u temizledik. Şu seviyeyi de atlayalım abi. Sonra ileride sıkıntı çıkarıyor. Lan. Lan oğlum. Ya yeğenim sen nasıl bir pusucu timesın lan oğlum. 2 saattir ben Georgopol'un içinde geziyorum. Eleman geçmiş beni arkalayacak. Yeğenim senin arkadaşının geleceğe gideceği yok. Seni bitiriyorum. Sen zaten belli pusucu bir tayfasın. Lan. Ya. Oğlum siz nasıl bir tarikatsınız ya? Adamlar tam bir pusucu tim çıktı. Bak hele arkadaşını dedim herhalde bunun arkadaşı gelmiyor. Bitireyim dedim. O sırada ayak sesi geliyor. Yeğenim bak şimdi seni bitirsem mi arkadaşın geliyor mu gelmiyor mu? Rozhok tarafına doğru geldik. Lan. Abi. Lan ben oradan daha demin geçtim oğlum. Sen niye daha demin sıkmıyorsun da tam ben orada rampaya çıkmış. Buggy durmak üzereyken sıkıyorum. Bekle yeğenim geldim sakin ol. Bak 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 bak. Lan oğlum böyle sıkılmaz bu silah. Böyle sıkılır. Adamı yaralama diyorum. Öldür öldüreceksen sen de kurtul biz de kurtulak yani. Yaralarsan sıkıntı olur. Böyle ölürsün yani. Geldim yeğenim sakin olun sakin olun. Oğlum 2 saattir adam arıyorum. Bak kile çok açım. Böyle şeyler yapmayın. Benden habersiz çatışmaya girmişler ya. Ben lan ya o tepede yere ke mi var amına koyayım? Herkes oraya çıkıyor ya.
Abi her seferinde ben de o depeye bakmıyorum. Hep önüme doğru bakıyorum çatışmaya. Adamlar hep de oradan kaç kere öldüm ya. Bak bak bak. Mal mal. Ya böyle elemanlar bak düştü, kaydı, bayıldı mı, öldü mü? Ne oldu bilmiyorum. Şu önümdeki elemanlara kenetleneceğim. Ondan kurtulduğumuza göre. Bekleyin yeğenim, geliyorum, sakin olun. Bir ayak sesi daha var eminim. Geldim yeğenim. Nereye gitti lan bu? Lan oğlum gene nereden sıkıyor lan? Gene mi depede adam var ya abi, inanılmaz ya. Luna Park'a geldiğinde değişik şeyler oluyor ya. Her yere pusuyor elemanlar. Ama sıkıntı yok. Biz hepsinin üstesinden geliriz. Bekle yeğenim. Şimdi sakin ol. Şimdi sakin ol, geliyorum senin üstüne doğru. Bak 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 bak. Lan orada bir de aşağı inmiş, başka millete sıkıyor ya. Geldim yeğenim. Böyle sıkılmaz bu. Böyle sıkılır bak. 2 saattir zaten beni darlıyorsun o kadar ağrı. Seni aslında daha iyi öldürmem lazımdı ama bu önden de birine sıkıyordu. Bu öndeki eleman nerede? Bak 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 yeğenime bak lan. Oğlum böyle açıktan kurtulur mu lan? Bak ulan adam vallahi döndü, güzel vurdu. Biraz daha önce sıksa vurabilirdi de. Güzel güzel burayı da temizledik abi ama beklediğim kile hala bir ulaşamadık. O yönden biraz sıkıntılıyız. Geliyorum yeğenim, sakin olun. Bak ben daha demin o drop'un oradan geçtim. Adam adam yoktu. Şimdi adam olmuş ya lan. Nereden geliyorsunuz anlamıyorum ki ben ya. Geldim, sakin olun. Şöyle bir görmemizi atalım. Bunlar bayağı kalabalığa benziyor. Yani şöyle bir alayım yeğenim. Abi orada biri daha vardı. Şimdi şöyle bir bitireyim. Bunlar iki grup çatışıyordu. Birbirini bitirebilir diye düşünüyorum. Yani çalma ihtimali falan filan. Seni de gördüm yeğenim. Tamam. O da beni görmüş. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir bomba. Oğlum bir sağ bir sol yapma ya. Tam bomba atacağım. Hareket ediyorsun. Silah sıkacağım. Duruyorsun. Yani bir karar ver artık ha. Ya çık savaşalım ya da bomba atayım yani. Orada sabit duracaksan bomba atarım yeğenim bak. Böyle çıkmayı düşünürsen o ayrı dava, ölürsün. Hani her türlü öleceksin yeğenim. Kurtuluşun yok yani. Ha bunlar başka grup var mı orada? Abi son iki işi kaldı. Bu elemanlar şimdi nerededirken hemen bir ateş etti. Bekle yeğenim, geliyorum, sakin ol. Sakin ol. Sakin lan, lan dur lan. Alo. Adamı ararken adam bizi öldürecek lan arabada giderken. Şimdi şöyle yukarı yandan dolanak abi.
Lan bu eleman nereye gitti? Daha demin sıkıyordu adam. Bir anda ortadan kayboldu lan. Nasıl bir pusucularla oynuyoruz anlamıyorum ben ya. Adamlar bir anda Lan. Lan oğlum iyiyse arabanın önüne böyle atlanır mı lan? <laughs> Lan ben düz gidiyordum, adam önüme çıktı. Abi ben bir şey yapmadım. Araba yaptı. İşte şöyle. Bekleyin yeğenim, geliyorum. Sakin ol. Şimdi sen eğer o arkadaşını tutarsan öldün yalnız. Bana sıkarsan vurma ihtimalim var bak. Bak yeğenim bak geliyorum. Ayık olun, çabuk kaldır kaldırıyorsan da. Abi kendi attığım şeye sıkıyorum. Paranoya golü gördüğüm her şeye sıkıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Bekleyin yeğenim, size bir hediyem var. Şunu şöyle bir tutun. Tutmazsanız da molotof hediye edeceğim. Hadi yeğenim. Abi işte bu kadar basit. Yani orada arabayla gezmem o işi bitirdi yani. Ben dedim arkadaşını kaldırırsan öldün. Evet abi 19 leş 2200 hasar vermişiz. Bugün biraz fazla kill alamadım da niyeyse denedim denedim. Ya adam çıkmıyor ya ölüyoruz. Neyse hayırlısı olsun abi, bu seferlik böyle olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.